Denizli Fuarı'nda Kampkon'la beraberim. Gaziantep'te de beraberdik. Adil abim de burada. Abi selam, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın abi?
Hamdolsun bizler deyiz abi. Nasıl gidiyor?
İyi. İşte başladık bakalım.
Harika. Abi şimdi buraya üç model getirdin. Bir tane de motokaravan getirdin.
Motokaravan getirdim.
O da sürpriz oldu vallahi, Denizli'ye sürpriz. Şimdi biz Frido'yu gezeceğiz abi.
Tamam.
Evet abi.
Ee, Frido e, bu senenin başında piyasaya çıkardık. dört on uzunluğumuz var. iki on genişliğimiz var. iki metre sıfır beş yüksekliğimiz var. Tamamı monoblok gövde. Vakum tekniğiyle üretiyoruz. Ee, diğer monobloklara göre, çoklu monobloklara göre avantajı çok fazla. Yani birleştirme yeri çok az. E, minimuma yakın bir hava geçişi var. Tabanı tavanı komple yekpare bir modelimiz Frido. Bunda çok iddialıyız şu anda. E, İsrail pazarı, Rusya, buralara satışımız başladı.
İhracat başladı.
Başladı, Allah'a şükürler olsun.
Süper abi. İçine geçelim mi?
İsrail'de ciddi anlamda bir pazar yakaladık. Orada şu anda e, ön ödemelerini aldık. Üretim başladı.
Süper abi. Son dönemde de fuarlara da katılıyorsunuz.
Tabii fuarlara katılıyoruz.
Gaziantep, Denizli.
Hedefimiz normalde e, bütün fuarlara katılmak, yurt içi ve yurt dışı. De, Antep'te beraberdik.
Evet.
Bugün Denizli'deyiz. İnşallah bundan sonraki fuarımız TÜYAP'tayız. Ee, şöyle isterseniz aracı tanıtayım ben.
Tabii abi.
Önce aracın dışından başlayalım.
Aynen öyle abi.
Bizim bütün modellerde e, kapıları kendimiz imal ediyoruz. Yine monoblok gövde, full izolasyonlu. Burada bir sinekliğimiz var, perdemiz var. Standart kapımız budur. Aracımız yedi yüz elli kilogram altında. Yukarıda görünen dişler tente dişi. Standart bütün modellerimizde. Müşterilerimiz uğraşmasın, bizden sonra da bunu kullanabilsin diye. Aracımızda iki adet elli yetmiş dışa açılır camımız mevcut. Bunlar flexi de olabiliyor. Normal temperli cam da olabiliyor. Aracımız bu şekilde. Dışarıda boyamız yok. Jel kodla üretiyoruz. Burada bir bagajımız mevcut. Bunlar tamamen fiber. Ee, şu, şu alan güçlendirilmiş bölgemiz. Normalde kaza darbelerde en çok böyle mukavemetli olan yer burası. Diğer yerler tamir olabiliyor. Jel kodlu olduğu için çok fazla e, zor bir tamirat yok. Önde bir bagajımız var. Kesinlikle su almaz. Bunlar e, normal galvanize şase kullanıyoruz.
Bayağı da
Bugünden itibaren e, long şaseye geçtik. Türkiye'de ilk defa biz kullanıyoruz long şaseyi. Çok büyük avantajları var. Ultra hafif. Hem de uzun ömürlü. E, otuz yıl civarında garanti veriyoruz şasemize. E, şöyle isterseniz aracı içeriden de tanıtabilirim.
Sen oradan geç, ben böyle bir üç yüz altmış derece döneyim geleyim abi.
Şöyle. E, temiz su girişimiz kilitli. Dış duşumuz, kedi gözlerimiz, dodiğimiz, on beş jant kullanıyoruz. Havalandırmamız mevcut burada.
E-belgeli stoklarımız. Normalde ihracatçı olduğumuz için kesinlikle e-belge zorunluluğu var.
Şöyle içeri girelim.
Burada gövdeye akuple bir e, bankomuz var. Bu da fiber. E, normal anti alerjik, antibakteriyel bir fiber kullanıyoruz. Herhangi bir sağlık açısından problem yaratmıyor. Kanserojen etkisi yok. Bunlar hepsi Sağlık Bakanlığı onaylı. Burada kesme tahtamız var. Bir ikili ocağımız var. Bu e, müşterilerin isteği doğrultusunda misal e, kapaklı da olabiliyor. Ya da kapaksız böyle standart ekonomik modellerde bu şekilde kullanabiliyoruz. Dolaplarımız yine gövdeye akupleli. Kesinlikle sıfıra yakın ahşabımız var. E, ahşap kalitesi de oldukça kaliteli. Kavak kontra veya marin kontra kullanıyoruz. Gövde tamamen fiber. İçeride Klimatex izolasyon mevcut. Yani uzun yıllar yaz kış kullanabileceğiniz, akma, kokma herhangi bir şekilde sıkıntı yaratmaz. Burada bir Fiamma hekimiz var. Standart tüm modellerimizde. Ön camımız bu şekilde. Normalde isterseniz ev tipi perde ya da burada store'da kullanabiliyoruz.
Oo, bu projeksiyon da olabilir abi.
Projeksiyon, tabii tabii projeksiyon aynı. Projeksiyon için de tercih ediliyor.
Çok güzel. Hazır logo olduğunda da hologram gibi olmuş orası da.
Tabii tabii isterseniz isim de yazabiliyoruz. Ee, burada bir televizyon için bölüm ayırdık. Buzdolabımız burada.
Ben de şöyle geçiyorum abi.
Televizyonu bu, bu bölgeye koyuyoruz. Aynen, aynen. Aynen abi. Aynen. Burası e, yüz elli santime iki metre sıfır beş santim geniş bir yatak olabiliyor. Çift kişilik yatak olabiliyor. E, bu bölgede normalde e, müşterilerimizin tabii görüşleri doğrultusunda iki kişilik yatak olabiliyor. İsterseniz bunu üç kişi bile yatabiliyor. Burada bir buzdolabı koyuyoruz standart gövdenin içerisinde.
doksan litre.
doksan litre, iki yüz yirmi volt. Bunu isterseniz on iki volt da kullanabiliyoruz. Burada üç adet çekmecemiz mevcut. Bunu da şöyle kapattım. Aracımız bu şekilde. yüz yirmi santime yetmiş beş santimlik bir tane banyomuz mevcut. Bu da yine monoblok. Kesinlikle su almaz, kokmaz, akmaz. Böyle hani e, ahşap, sıfır ahşap var. Sıfıra yakın ahşap kullandık burada. Sadece bunu e, görsellik oluştursun diye ya da işte e, kullanıcılar bu şekilde talep ediyorlar. Banyomuzda çok iddialıyız. Kesinlikle su almaz. Yani e, banyomuz konusunda belki Türkiye'deki en iddialı firmalardan bir tanesiyiz. Yani Banyo kapımız bile monobloğun kendisinde.
Kapı da mı monoblok?
Monoblok tabii, monoblok abi, monoblok.
O da kalıptan çıkıyor.
Hepsi kalıptan çıkıyor. Yani biz kalıpla çalışıyoruz. Standart bizim bu ürünümüz. Burada renk tercihi olabiliyor. Renk değiştirebiliyoruz isterseniz.
Camların çerçevelerinde mi renk tercihi olabiliyor?
Tabii renk tercihi var. İsterseniz normalde e, bunlarda beyaz seçim de var. E, fuara özel bunları siyah yaptık. Normalde biz e, Türkiye'deki her kullanıcı gibi beyaz kullanıyoruz ama siyah biraz tabii aynen yani biraz daha böyle farklı bir şey var.
Ama siyah güzel olmuş Adil abi. Daha ya beyaz çok eczaneye dönüyor. Şöyle bir drone dönüşü yapayım.
Tabii.
Mesela mobilya renkleri de güzel oldukça.
Evet. Yani şu an en çok tercih edilen renk solomo gümüş tercih ediliyor. Yurt dışında da
Bu oturma grubu e, aynı zamanda yatak oluyor değil mi abi?
tabii yatak oluyor.
Şurada ayarlı
Aynen abi. Aynen abi. Bir parçası daha var.
ayakları var.
Orası yatak oluyor.
Üç kademeli, ona göre yatak oluyor.
Orada sol tarafta su tesisatımız var. Su tanklarımız burada.
Bu şu bazanın altında su tesisatı var.
Şurada su tankımız. Evet, burada su tesisatı doğru. Sağ tarafta da normal e, enerji için, aküler için bir bölüm var. Orta bölüm de normal hidrofor ve su ekipmanları için orada tercih ettik. Şimdi long şaside bu ara bölgesinde yani e, bir destek sağladık. Normalde bu aracı e, bazı müşterilerimiz yurt dışında, mesela özellikle İsrail'deki müşterilerimiz arazide kullanmak istiyorlar. Long şaside mesela orta yerde bir destek daha var. Bu destek bütün sisteme akuplede olduğu için daha uzun ömürlü, daha böyle kompakt bir şasi haline getirdik. Ee, aracımız genel olarak böyle. Burada bir ranzamız var. Bu isteğe bağlı. İsterseniz ranza yapabiliyoruz. İsterseniz bunu normalde iki kişilik oturma grubu haline getirebiliyoruz. Katlanabilir yatak yapabiliyoruz. Ee, böyle farklı tercihlerimiz de var. Mesela bu camları isteğe bağlı iptal edip buraya klima da takabiliyoruz. Bu camları genişletebiliyoruz da. Tamamen böyle opsiyonel e, dokunuşlar yapabiliyoruz aracımızda. Bunlar tamamen monobloğa bağlı. Yani ranza yüz yetmiş yüz seksen kilo taşıyabiliyor. Alt tarafta bir desteğimiz var orada. Yani böyle herhangi bir şekilde vidalı birleştirme yok. Ee, böyle gerçekten ciddi düşünüldü. Çok e, iyi bir Ar-Ge ofisiyle çalışıyoruz. Prens Fiber konusunda çok uzman, çok kaliteli bir firma. Bizim e, tasarım partnerimiz, üretim partnerimiz. Kendileriyle inşallah uzun süre çalışacağız. Prens serisinin ilk modellerinden. Bunlar lüks seri. Lüks seride e, fark şu. E, burada normalde arkada üç tane elli yetmiş camımız var. Dışı açılır. Yine bagajımız aynı standart. Şase olarak aynı Frido şaseyi kullandık. Bunlar da longa geçiyor. Yine aynı Kampkon'un e, bütün araçlarında kullanılan kendi kapısı e, monoblok.
Ön cam aynı şekilde. Burada bir e, malzeme koyma yerimiz var.
Filemiz var orada, küçük malzemeleri atmaya.
Tabii. Yine aynı tek parça, yani vakum tekniğini üretiliyor bunlar. Tek parça monoblok, kesinlikle su almaz. Yani biz araçlarımıza on yıl sızdırmazlık garantisi veriyoruz. Normalde e, şase garantimiz otuz yıl. E, yürüyen kısım garantimiz, mekanik garantimizde iki yıl garanti veriyoruz. Prens modelimiz tabii on yıl sızdırmazlık garantisi veriyoruz.
on yıl sızdırmazlık garantimiz.
Bizim aracımızdan normalde su alacak herhangi bir şekilde şey yok. Eğer müşterilerimiz yukarıda çatıda herhangi bir şekilde delme veya bir herhangi bir işlem yapmadığı sürece bu araçlarda su alma sıfırdır. Çünkü bu araçlar vakumla üretiliyor. Tek parça. Yani bu araçlar diğer araçlar gibi birleştirme, böyle ne bileyim çok fonksiyonel birleştirme yok. Sadece e, bir merkezden birleştirme yapılıyor imalat sırasında. O da e, bu araçların uzun ömürlü olmasını sağlıyor. E, bu araçtaki e, Frido'nun farkımız şu: üç elli uzunluğumuz var, iki metre genişliğimiz var. Burası iki metre ama aracımız normalde fonksiyonel olsun diye rüzgar direnci, rüzgar geçişlerinde normal araç sarsılmasın, savrulmasın diye böyle bir e, kavis verdik. Bu da normal yapısal tasarımda var. Bu tasarımdan dolayı çok güzel bir yol tutuşu var. E, bizim müşterilerimizden e, öğrendiğimiz, bize söyledikleri mesela sıfır dokuz beygir, sıfır dokuz C C'lik araçlarda, bin beygirlik araçlarda bizim aracımız e, gerçekten çok performanslı. Biz bunu iddia ediyoruz. Hatta bunu da e, müşterilerimizin bize gösterdiği videolarda e, bu aracın çekim kapasitesi, yol tutuşu çok kaliteli. Çünkü buradaki türbülans açısı, rüzgar açısından dolayı. E, burada yine aynı Frido'daki gibi üç tane e, gövdeye akuple fiber bölümümüz var. Bu bölümlerimiz kesinlikle izolasyonlu.
Abi laf gelmişken e, Prens kaç kilo peki? Yol girişinde sıfır doksanla çekenler. Yani bir motor çok rahat çekiyorsa.
Bizim Prens normalde şu anda e, üç elli serisinde yedi yüz elli altı ender araçlardan bir tanesi. Normal boş ağırlığı dört yüz altmış kilogram ama işte buzdolabı, ondan sonra ocağı, işte mobilya grubuyla beraber yedi yüz yirmi yedi yüz otuz sınırında. Yani full donanımlı.
Süper.
Burada üç gözlü bir bölümümüz var. Yine gövdeye akupleli.
Evet, bayağı bir depolama alanı var abi.
Kesinlikle tabii. Tabii yani yol böyle herhangi bir şekilde e, mobilya biz çok az kullanıyoruz mobilyayı. Çünkü bunlar zaman içerisinde kavak kontra veya marin kontra bile olsa zaman içerisinde gevşiyor. Çünkü malzemenin yapısı atomik yapı gereği normalde e, malzemeler e, sarsıntıdan dolayı gevşeyebiliyor ve biz bu yüzden bunları kesinlikle akupleli kullanıyoruz. Yani gövdeye birleşik, monteli, e, sökmesi de kolay. E, burada üç gözümüz var. Yan tarafta iki tane gözümüz var. E, bunlar depolama alanı. Burada yine bir buzdolabımız var. Prens modelimizde doksan litre. Üç gözü burada yine standart kullanıyoruz. Depolama alanı.
Ee, Prens modelimizde banyo biraz daha küçük. yüz yirmi yüz e, santimetre.
E tabi sonuçta kasa küçülüyor abi.
Tabii kasa küçülüyor. Oradaki altmış santimlik farkı yataktan ve buradan alıyoruz. Ama bu araç da muadillerine göre piyasadaki diğer kompozit veya birleştirmeli C T P araçlara göre inanılmaz sızdırmazlık sağlıyor. Banyomuza bakabilir misiniz? Banyoda ek yok bak şu anda. Hiçbir şekilde, en ufak bir şekilde ek yok. Yani suyun dışarı çıkıp tabii tabii sıfır yani.
Şöyle ek yerlerinden yakınlıyorum abi. Şöyle bakayım. Evet. Mesela şu alt zeminle yan duvarın birleştiği noktada hiçbir şekilde ek yok.
Tabii yani silikon yok. Burada silikonu biz bu araçları imal ederken tasarım ofisiyle beraber bizim amacımız sıfır silikonlu araç üretmekti. Ve bunu başarılı olduk. Burada bakın şu conta misal. Tüm araçlarda conta sistemi. Şöyle kapıyı da göstereyim ben. Misal kapıyı da içeriden beraber bir örtelim. Görün yani sızdırmayı. Şöyle sizi içeri davet edeyim ben.
Tabii. Şöyle dönüyorum.
Tabii bakın şimdi normalde bizim Türkiye'deki karavancıların temel problemi şudur. Bakın görüyor musunuz? Sıfır hava geçişi. Yani biz bunu kendi e, imalatımızla, kendi üretimimizle bunu başardık. Şu anda sıfır hava geçişi var. Bu araç e, mesela bizim müşterilerimizin en çok ter, şey yaptığı şey e, acaba mı sorusu var. Bu araçta acabalar sıfırdır. Çünkü bu araçta izolasyon kalitesi çok yüksektir. Aynı zamanda bu araçta full klimatik izolasyon mevcut. Yani Frido modelimizde, bütün modellerimizde, yeni çıkacak mikro modelimizde iki seksenlik modelimiz çıkıyor işte.
Ya bir model daha geliyor.
Tabii iki seksen geliyor. Onda da izolasyon, izolasyon noktasında gerçekten başarılıyız. Çünkü biz noktasal değil, köpüklü değil, biz e, poliüretan ya da klimateks izolasyon kullanıyoruz. Bunda da çok başarılıyız. Müşterilerimizin geri dönüşü de bu noktada yaz kış olmak üzere çok başarılı e, bize geri dönüşler alıyoruz. Aracımız bu.
iki seksen ne zaman geliyor abi?
iki seksen şu anda e, bugün fabrikayla konuştum. Tasarım ofisi de e, bugün sağ olsun bilgilendirme yaptılar. Şu anda iki seksen muhtemelen bugün kalıp bitti. Şu anda ön hazırlıklar bitti. Yarın filan e, modelden kalıp alınacak. Yani çok biz seri çalışıyoruz. on beş gün içerisinde filan yirmi günde yollarda görebilirsiniz.
Harika.
iki seksende çok iddialıyız. E, iki seksende Türkiye'deki en iyi monobloğu yaptığımızı düşünüyorum. Ee, İnşallah göreceksiniz onu da.
İnşallah, merak ediyorum. Ben küçük karavanları çok severim. Peki o zaman şimdi Prens'ten çıkıyoruz.
Prens'ten çıkıyoruz, şeye geçelim.
Asıl bomba şu ofise geçelim abi.
Ofise tabii. Şimdi Antep Fuarı'nda normalde e, Bizden Antep'te biliyorsunuz ihracat rakamları çok yüksek. Bir firmamız şey talebinde bulundu. Yani ben işte Kıbrıs'ta şey yapıyorum, inşaat yapıyorum. Antep'te inşaatlarım var. Güneydoğu Anadolu başında çok büyük projelerim var. Bize bu Frido'nun bir tane ofisini yapabilir misiniz dediler. Biz de deneyelim dedik. Hay hay dedik. Tabii müşteri odaklı çalışıyoruz. Aynı kasa. Bizden aynı kasa.
Frido ile aynı kasa ama iç dizayn ofis.
Tabii dizayn farklı. Çünkü normalde bizden banyo iptal ettiler. Çünkü müşterilerine burada inşaatta ofis ortamı oluşturmak için. E, bunu farklı bir konsepte yaptık. Yine aynı oturma grubu mevcut standart olarak bir ocak yaptık. Bir işte lavabo yaptık. Banyoyu iptal ettik burada. Monobloğun banyosunu iptal ettik. Buraya bir çalışma alanı, işte bir müşterimiz burada bir bilgisayar, yazıcı, işte bir, birkaç donanım sağlayacak.
Evet, şurada şöyle güzel bir ofis masası.
Evet, aynen. Ofis, aynen.
Ofis modeli burada.
Tabii. Bunu normalde şöyle talebi müşterimizin. Yani ben inşaatıma çıktım burada. İşte burada bir yüz, yüz dairelik bir inşaat yapıyorum. Burada işte müşterilerimi ağırlayacağım, oturacağım. İşte burada insanlarla e, hasbihal edeceğim diye bizden bunu talep etti. Biz de buna istinaden kendi tasarımını uyguladık. Bence gayet şık oldu. Ee, yine burada ön taraftaki işte müşterilerle ilgili e, burada projeksiyon da kullanabilir.
Çok iyi ya.
Kurma yapı yaptık bu aracı.
Toplantı sırasında bunu indirdin mi hemen olayı alıyorsun.
Tabii tabii. İşte buradan aynen buradan işte inşaatla alakalı her türlü e, operasyonu buradan takip edebilirler.
Ben şöyle U grubunu şöyle minik bir dönüş yapacağım.
Tabii tabii. Yani bir de şimdi şöyle var kardeşim, bunu normalde şöyle de yapabiliyoruz.
Buyur abi.
Bunu alıp mesela dışarıda da kullanabiliyoruz. Böyle bir avantajı var. Ee, umarım bununla ilgili sipariş alırız.
Vallahi bu çok çok iyi ama bu da sonuçta aynı e, kasa.
Aynı kasa, aynı kasa, değişiklik yok. Aynı sistem ama bunun avantajı
Hani belgelendirilmesi falan da aynı değil mi? Ofis karavan diye geçmiyor.
aynı. Aynı ofis karavan normal karavan olarak geçiyor ama müşterimiz bunu Türkiye'de kullanacak, Kıbrıs'ta kullanacak, bütün inşaatlarında kullanmayı şey yaptı.
Evet. Müthiş.
Ee, talep olur mu bilmiyorum, deneyeceğiz. Yani e, tabii.
Farklı bir proje bence olabilir abi. Yani.
Burada mesela şey bak, farklı oradaki bir siyah e, blackout perde yerine burada beyaz tercih ettik. Ee,
Evet. Bunlar da Rhino Glass galiba değil mi?
Rhino Glass abi, Fatih Bey sağ olsun bizim normalde e, perde ve cam partnerimizdir.
Ha, Fatih'e de selam olsun. İyi çözüm ortağı oldu Rhino.
Çok iyidir ya. Fatih sağ olsun candır yani.
Eyvallah ya, süper. Çok da selam söylerim. Ben de çok severim kendisini.
Aynen. Aleykümselam.
Abi bu çok keyifli olmuş ya. Ben bundan çok etkilendim. Bu yani proje anlamında çok iyi olmuş. İnovatif. Tabii az önce söylediğin şey çok önemli. Müşteri odaklı olmanız, müşteri isteklerine cevap vermeniz çok önemli.
Tabii.
Çok keyifli. Şimdi bu üç modeli bitirdik. Ee, ellerinize sağlık. Çok keyifli abi. Peki şimdi şöyle bir şey söyleyelim abi. Neredesiniz? Size nasıl ulaşacaklar?
Bize nerede? Tabii biz e, Kampkon olarak normalde e, fabrikamız Konya'da.
Konya'da.
Konya'da fabrikamız var. E, Konya e, Yeni Meram Sanayi'nde fabrikamız. E, biz normalde iki bin on dokuzdan beri karavan üretimi yapıyoruz. Normalde bizim asıl branşımız motokaravan ve Alkoven'dir. Asıl ana işimiz. Efendim? Var. Ana işimiz normalde motokaravandır. Şöyle tabii motokaravan ama Kampkon Karavan firmasına Kampkon Instagram adresinden, Kampkon e, web sayfasından rahatlıkla ulaşabilirler.
Birazdan onu da çekelim abi. Çekmelerden sonra onu da çekelim.
Biz e, yedi yirmi dört çalışıyoruz. Normalde bir aile firmasıyız, aile şirketiyiz. Çocuklarım ve ben. Ve çok ciddi, kaliteli bir ekibimiz var. Bu ekibe de buradan selam söylüyorum. Sağ olsunlar.
Eyvallah.
E, ciddi uğraş veriyorlar. E, böyle.
Sen de çok ciddi emek veriyorsun. Ben görüyorum yani.
Abi tabii ben ben bunları böyle inanmazsınız ama ben kazıya kazıya geldim buraya. E, birçok insan bizim hayatımızı biliyor.
Biliyorum.
Biz tırnaklayarak bu noktaya kadar geldik ama Allah'a şükürler olsun. Ailem, akrabalarım, kardeşlerim, annem e, bize çok destek veriyorlar bu konuda. Özellikle ailem e, sağ olsunlar. Biz tabii burada Türkiye'deki en iyi on firmadan bir tanesi olmak için yola çıkmıştık. Biz Monoblok'ta e, gerçek manada şu anda Türkiye'deki en iyi firmalardan bir tanesiyiz. Ama inşallah diğer modellerimizde de çok iyi olacağız. Özellikle bizim için Amiral Gemisi Alkoven grubunda hedefimiz Türkiye'deki en iyi on firmadan bir tanesi olmak.
İnşallah. İnşallah.
Ee, İnşallah bir sonraki fuarda biz bu hedefleri size yavaş yavaş göstereceğiz.
Bir sonraki hangi fuardasınız?
Biz TÜYAP'tayız inşallah bundan sonra.
Tamam, o zaman ellerinize sağlık. Ekibe de çok çok selam. Gerçekten çok güzel işler, işler yapmışsınız.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederiz ilginiz alakanız.
E, Prens'te, Frido'da, ayrıca Frido Office'te çok keyifli olmuş.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol abi.
Görüşmek üzere. Sağ olun.